Ürünümüzde kol muhafaza poşeti yer almaktadır.
Evet, bu şekilde muhafazalı olarak gelmektedir arkadaşlar.
Zedelenmesin diye kol muhafaza poşeti yer almaktadır. Ürünümüz tekrar, evet, çift kolda da var.
Çift kolda da var bu.
Ve ürünümüz tekrar poşetlendikten sonra koli bölümüne geliyor.
Şöyle koli bölümüne geçelim. Evet, bazı müşterilerimiz bize dağınık koli mi gönderiyorsunuz diyorlar ama arkadaşlar günlük ortalama 200 parça göndermiş olduğumuz bir üründe dağınık bir koli göndermek mümkün değil. Evet, kolilerimiz de şu şekilde göreceğiniz gibi kalındır arkadaşlar, bakın. Olukludur. Kalın oluklu olarak geçer.
Evet, yoğunluk, kolideki yoğunluk çok fazladır. Arkadaşlar kısa tutmak için hemen size gösteriyorum. Şimdi neden koli bize bu şekilde koli halinde gelmiyor diyorlar. Kesinlikle bu şekilde gitmesi kolinin ürüne zarar vermesi demektir. Bir adet olduğu için. Buyurun böyle. Kolimizi yaptıktan sonra
Evet arkadaşlar, size aynen bu şekilde geliyor.
ürünümüz ve amortisörümüz. Şimdi koli şu şekilde size geldi diyelim. Bu şekilde kesinlikle göndermiyoruz. Neden koli parçalı halde geliyor ya da yatık halde geliyor? Arkadaşlar şimdi
Şu aradaki boşluk arkadaşlar bakın.
şu ayağın kolinin vurup mala zedelenmesine sebep olacak. Biz arkadaşlar kolimizi tekrar muhafaza olsun diye, destekleme yapsın diye.
Şu şekilde bakın, şu kanat direkt olarak tekerleğin ve ayağın ürüne zarar vermesini engelliyor ve sabitliyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Tekrar. Ve ürünümüzü kırıyoruz.
Evet, bu şekilde de paketlemesi gerçekleşiyor.
Arkadaşlar, Türkiye genelinde böyle bir koli paketleme sistemi olmadığı için ve fabrikaların bu şekilde üretimi yapmadıkları için gerçekten fabrikalar bu üretime ya diyoruz işte böyle yapalım, 3D boyutta pozisyonu yapalım, kesinlikle girmiyor.
Evet.
Hiçbir fabrika girmiyor.
Evet, girmiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Yapmıyorlar yani.
Neden? 100 bin olacak, 10 bin olacak, 50 bin olacak. Adet yüksek olursa bizim koltuğumuz takdir edersiniz ki çok büyük. Ve
Koltuğun boyutunun büyük olması zaten koltuktaki kolinin de özel yapım olmasını bazı şekillerde etkiliyor arkadaşlar.
evet, daha sonra tekrarladıktan sonra ürünümüz paketleniyor. Ve dilerseniz kolinin tam ters aşamasına geçelim Önder abi. Ürünümüz paketli size gelmiş bulunuyor. Varsayım yapıyorum. Ürünümüz bantlı.
Tarafınıza ulaştı. Bu şekilde kargodan geldi elinize.
Evet.
Ürünü şu anda tekrar bir...
Evet, bantlarını söktükten sonra falçatayla çok derine vurmadan bantları yontarak ürünümüzü açıyoruz. Ürünümüz kesinlikle bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ayağımızı çıkartıyoruz.
Evet, yapmanız gereken şey çok basit.
Amortisörü üstüne koyuyoruz. İndiriyoruz. Koltuğumuzu kolimizden çıkartıyoruz. Ben sizin daha rahat edebileceğiniz pozisyonda anlatıyorum. Şuradaki yuvaya oturtuyoruz. Ve koltuğumuzu kaldırıyoruz.
Bu kadar. Kullanım hazır.
Evet.